Merhaba arkadaşlar, yanımda arkadaşım var.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Belinay geldim. Söylediğim gibi. Belinay.
Bir gün oyun oynayacağız.
Bir...
Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım. Alayım.
Ben de bunu arkadaş seninki de iki tane olsun.
Evet arkadaşlar, ocaklarımızı aldık geldik.
Bak.
Böyle. Oo. Duyalım.
Alım. Hadi başlayalım.
Hadi ben şimdi ben çocuğumu uyutayım.
Ben de.
Dandini dandini bostana, uyusun da bezinin.
Bu benim oldu.
Piş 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 piş.
Ya şunu sahibine bana değiyor.
Çocuğum mu geldi?
Çocuğum.
Yüzüne yapıyor bebek.
Benim çocuğum.
Yaptın mı anne? Tamam hadi.
Hadi.
Ben uyuyorum vallahi, uykum geldi.
Benim bir tane daha çocuğum var. Daha o, o da abisi. Kendini gönder.
Dandini dandini.
Uyu.
Arkadaşlar biz uyuyacağız vallahi, uykumuz geldi.
Evet. Kendini gönder. Dastan. Hadi yatalım.
Hadi yatalım arkadaşlar.
Hmm.
Ay sabah olmuş vallahi unutacaktım. Beyler çocuğun yapmış bu arada.
Arkadaşlar. Ali.
Anlayamıyorsun.
Allah. Ya bak.
Allah ışığı yaksın beyler vallahi.
Ya elektrikler gitmiş de buradan bir şey olmamış. He. Kapatmışlar komşular. Manyaklar. Kendini.
Artık ben bir daha uyuyamam da çocuklarıma da.
Oymayalım bak şu komşular manyak olmuş. Ya şu kapıyı da
Döndü abla, elektrikler gitmiş olsun.
Ne oluyor?
Elektrikler mi gitti?
Ne yapıyorsunuz?
Kapatmayın böyle.
Evet arkadaşlar, şu an ben bir tane çocuğumu uyutmamışım, uyutacağım.
Arkadaşlar. Ben bu bu yanda kanak oluyor sadece sabahtan. Gelmiş.
Benimkiler de evdeyken çok uyuyamazlar yani.
Bak bak arkadaşlar bu falan çok önemli. Arkadaşlar gönderdim ya. Şimdi bıraktım oraya. Anne ben var ya odaya gidiyorlar. Ben ben varken hiç tartışmıyorlar. Ben şimdi onlar odaya gitti ya tartış. Be be ben şöyle bir geliyor arkadaşlarım. Be şöyle bir.
Arkadaşlar ben şimdi dans etmeye karar verdim.
Ay uyudu benimki. Şimdi eğlenceli ama bağırmayın, bağırmayın, uyuyamıyorum.
Çocuklarıma. Çaylayın. Hadi dans etmeye gidelim.
Hadi daha tamam, daha aynı, aynı.
<laughs>
Dur ben açıyorum. Ben biliyorum öyle. Ben biliyorum.
Sen, sen buraya mı giriyorsun?
Hayır. A- açıldı mı şu?
Demek sen.
Ha, ben de videoyu başladım.
Ee, bu Leyla değil. Bu ne bileyim.
Ben korktum. Ama birisi gelirse bir de korkarım. Ben de önüme çıkar. Öyle.
A A A A A A.
Ay. Ah. Ay ay.
Verdim. Mani. Utanıp da sana çok yani Meksin küçük safhane diktim gökyüzünden gözüm halkı yüzünden hiç çok içmiyorum.
Ah. Bye bye.
Arkadaşlar. Bay bay. Sizi çok seviyoruz. Abonemize like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.
Bye bye.